Sen benim.
Fenerbahçem benim. Biricik sevgilim.
Söyle senden başka.
Kimin var benim?
<laughs> Seninle ağlarım.
Seninle gülerim.
Söyle senden başka.
Ben başka kimin var benim?
Fenerbahçem benim.
Dur ben söyle. Fenerbahçem benim.
Biricik sevgilim.
Söyle senden başka.
Kimin var benim? <laughs> Seninle ağlarım.
Dur dur. Fenerbahçem benim. Biricik sevgilim. Söyle senden başka.
Bak bak. Oraya bak oraya. Cengiz amcaya bak. Hadi söyle. Fenerbahçem benim.
Fenerbahçem benim.
Biricik sevgilim.
Biricik sevgilim.
Söyle senden başka kimin var benim? Seninle ağlarım. Seninle gülerim. Söyle senden başka kimin var benim?
Kezman.
Alex,
Alex Sosa.
Tuncay,
Tuncay Bagol.
Mateja,
Kezman.
Alex,
De Sousa.
Tuncay,
Tuncay Bagol.
Başla.
Mateja Kezman. Mateja Kezman. Mateja Kezman. Mateja Kezman.
Alex.
Alex Sosa. Alex Sosa. Alex Sosa. Alex Sosa. Alex Sosa. Alex Sosa.
Babamı çekme.
Alex Sosa.
Ben babamı
Tuncay Bagol. Tuncay Bagol.
sol tarafını Tuncay Bey.
Tuncay Bagol.
Oy.
Tuncay Bagol. Tuncay. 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 Tuncay.